Şanlıurfa e, Yeni Galericiler Kooperatif Başkanı olarak e, bizim resmi kayıtlı beş yüz tane üyemiz var. Şimdi bu üyelerimiz hepsi de mağduriyeti var. Hepsi mağdur bina altlarında, şehir merkezinde, bina altlarında e, yalnız vatandaş da çok rahatsız oluyor.
Şanlıurfa Yeni Oto Galericiler Sitesi Başkanı Cevher Taş, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı'na şehrin içindeki oto alım satımcıların şehrin dışına taşınması için destek talebinde bulundu. Cevher Taş'ın bu talebine Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'den gelecek olan cevap merakla bekleniyor.
Vatandaş şikayet ediyor. Bizim e, esnaf arkadaşlarımız mağdur oluyor. Biz de iki sene önce belediye zaten e, talebimiz var. Talep ettik. Ondan sonra e, belediye bize yer tahsisi yaptı. Şu anda biz son aşamadayız. İnşallah en kısa sürede şehir merkezinde bütün vatandaşları yeni yerine götüreceğiz.
Başkan Cevher Taş taşınma işlemi sonrası bölgenin rahatlayacağını ifade etti.
Buradaki esnaf taşınırsa Urfa genelinde çok rahatlık olur.
Trafik,
Yani trafik sorunu giderilir. Yani e, vatandaş mesela diyelim ki e, binada oturuyor, binanın altında galeri.
yüksek kiralar.
Yani insanlar balkona bile çıkamıyor. E, devlet büyüklerimizde ricamız, hepsinde yardım bekliyoruz. Bu beş yüz resmi kayıtlı üyelerimizi mağduriyetini gidermek için onları inşallah en kısa sürede yeni yerlerine götüreceğiz. Şehir merkezinde, yani e, şehir genelinde her yerde e, bina altlarında hepsi de mağdur olmuş. Biz de iki senedir bunlar için uğraşıyoruz.
Bu alınan notlar ne durumda başkanım?
Şimdi e, yer tahsisi yapmışız. Yer tahsisi e, yani son aşamaya gelmiş. Artık e, yani başlamamız lazım. Belediye kalmış. Zeynel Abidin Beyazgül Büyükşehir Belediye Başkanımız bize yarın yardımcı olursa hemen başlarız.